Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm değerli arkadaşlar. Hayvan isimleriyle Modern Arapça öğreniyoruz serimizin on sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle birlikte beş yeni hayvanın Arapça isimlerini öğrenecek, onları kısa cümlelerde kullanarak kolayca pratik yapacağız. Hazırsanız Arapça yolculuğumuza birlikte devam edelim. El-vezzetu kaz. El-vezzetu kaz. Tesbehu fil ma'i suda yüzer ve tatiru fis semai ve gökyüzünde uçar. El-vezzetu kaz. El-vezzetu tesbehu fil ma'i ve tatiru fis semai. Kaz suda yüzer ve gökyüzünde uçar. El-uhtubutu ahtapot. El-uhtubutu ahtapot. Lehu semaniyetu ezru'un sekiz kolu vardır. Ve ye'işu fil bahri ve denizde yaşar. El-uhtubutu ahtapot. El-uhtubutu lehu semaniyetu ezru'un ve ye'işu fil bahri. Ahtapotun sekiz kolu vardır ve denizde yaşar. Es-semuru samur. Es-semuru samur sagirun küçüktür ve ferauhu na'imun ve tüyü yumuşaktır. Ve ye'işu fil gâbâtil barideti ve soğuk ormanlarda yaşar. Es-semuru samur. Es-semuru sagirun ve ferauhu na'imun ve ye'işu fil gâbâtil barideti. Samur küçüktür, yumuşak tüylüdür ve soğuk ormanlarda yaşar. El-ernebu tavşan. El-ernebu tavşan seri'un hızlıdır. Ve yakfizu kesiren çok zıplar. Ve ye'kulul cezera ve havuç yer. El-ernebu tavşan. El-ernebu sagirun yakfizu kesiren ve ye'kulul cezera. Tavşan hızlıdır, çok zıplar ve havuç yer. El-dabbu kertenkele. El-dabbu kertenkele yezhafu alel ardi yerde sürünerek yürür ve ye'işu fis sahrai ve çölde yaşar. El-dabbu kertenkele. El-dabbu yezhafu alel ardi ve ye'işu fis sahrai. Kertenkele yerde sürünerek yürür ve çölde yaşar. Evet kıymetli dostlar. Bugün beş yeni hayvanın Arapça isimlerini öğrendik ve cümlelerle pekiştirdik. Eğer bu seriyi beğendiyseniz yeni bölümlerden haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki bölümde yeni hayvan isimleriyle ve yeni cümlelerle tekrar buluşacağız. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.